Güler Hanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bize burada yapmış olduğunuz işlemlerden biraz bahseder misiniz?
Bizim yaptığımız işlemler lazer epilasyon, kalıcı makyaj, protez tırnak, özellikle toz kolajenle ip kolajeni Malatya'ya biz getirdik. Cilt bakımında hep şunu söylüyorum. Ben daha iyisini yapana kadar en iyisi benim sonuçlarım. Bayağı bir iddialıyım.
En iddialı olduğunuz alan gerçekten cilt bakımı.
Evet.
Peki yapmış olduğunuz işlemlerin sonuçlarında ne gibi faydalar görüyoruz?
Şimdi Malatya tarım bölgesi olduğu için genellikle leke tedavisi bizim yaptığımız işlemlerde en çok sonuç aldığımız işlemlerdir.
Yapmış olduğunuz işlemlerin hepsinde gerçekten çok başarılısınız. En iddialı olduğunuz alansa cilt bakımı.
Evet.
Yayınımızı seyrettikten sonra sizlere ulaşmak isteyenler muhakkak olacaktır. Nasıl ulaşabilirler sizlere?
Faik Ayan Caddesi'ndeyiz zaten. Instagram hesabımızda bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.